Selam. Herkese iyi geceler. Ben bu videoyu saat iki buçukta çekiyorum. Dolunaydan dolayı uyku problemim var ve bu genel olarak var. Ee, çok değerli astrologlarımızı takip ediyorum ve onlardan duyduğum kadarıyla ayrıca dolunay geldiğinde deneyimliyorum. Ee, bel ağrılarım, baş ağrım, e, gerginlik, uyku problemleri, ilişkide bazı sorunlar yaşanabiliyor. Çoğumuz bunu yaşıyoruz diye düşünüyorum. Ve buna istinaden e, çakralarımı dengelemek istedim ve bunu kolektife niyetle birlikte yapmak istedim kendime ve sizlere. E, kolektife niyetle ve zamansız zamana niyetleniyorum. Sarkacımla birlikte birden yediye kadar olan ana çakralarımızı dengeleyeceğiz. Allah'ın izni ve meleklerimizin yardımıyla tabii ki. Ee, sen de alıp kabul edebilirsin. Şifa olsun şimdiden. Ee, ben başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın izni en yüce ve en yüksek benliğimle, yüksek benliğimin izni, meleklerimin yardımı ve sarkacımın yardımı ile. Canım sarkacım, yol arkadaşım, lütfen dönerek birden yediye kadar olan benim ve e, tüm izleyecek olan güzel ruhların birden yediye kadar olan ana çakralarını aç ve dengele. Dengeye getir. Bize bunu yaşat ve hissettir. Daha hızlı bize bunu yaşat ve hissettir. Hemen şimdi şu anda bana ve tüm güzel ruhlara bunu hissettir ve bize yaşat. Yaşamak çok güzel. Yaşamayı seviyorum. Vücudumu seviyorum. Yaşam sevincim her an, şu an, her gün çoğalıyor. Bize bunu daha hızlı dönerek hissettir ve yaşat. Daha hızlı.
Vücudum canlı, sağlıklı ve bütün. Ben çok güçlüyüm. Gücümü hissediyorum. İçimdeki sevgiyi her an genişletip büyütüyorum. Bütün duygularıma güveniyorum. Hissediyorum. Özgürce, en saf haliyle. Ben özgürüm. Duygularımı ifade edebilmek bana mutluluk veriyor. Kendimi özgürce ifade ediyorum. Andayım. Anı yaşıyorum. Farkındalığım her geçen gün daha da artıyor. Ben var olan her şeyle bir ve bütünüm. Mucizelere inanıyorum. Mucizelere açığım. Mucizeler benimle. Mucizeleri alıp kabul ediyorum. Ben nurum. Ben ışığım. Ben şifayım. Ben sevgiyim. Çakralarımı, auramı dengede dengele. Hemen şimdi, şu anda birden yediye kadar olan tüm ana çakralarımızı dengede tut, dengede aç ve dengele. Daha hızlı, daha hızlı. Biraz nazlanıyoruz. Uzun süre diğer sarkacımı kullandım. Bana küsmüş gibi duruyor. Anca açıldık. Evren enerjiler ve titreşimler üzerine duruyor. Dualar da titreşim ve enerjiyle ulaşıyor birbirimize. Ve dualı sarkaç şifamız tüm kolektif enerjiyi alıp kabul edenlere, bizi izleyenlere şifa olsun. Bana da.
İşin bitince sakince durabilirsin. Ben de şu anda bir dua okuyacağım. Sarkacım durana kadar. Sizler de niyet edin, duanızı edin. Allah kabul etsin. İşin bitince yavaşça durabilirsin. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Alma verme dengemizi sağlamak için ve bu enerjilerin aktive olması için beni takip edebilir. Ee, pardon, takip etmek Instagram'daydı. Burada e, abone olunuyor galiba. E, abone olabilir, beğeni yapabilirsiniz. Yorumlarda aldım, kabul ettim yazabilirsiniz. E, şimdiden herkese şifa olsun diliyorum. E, uykunuzda ruhen, bedenen, kalben, e, zihnen şifalanmanızı diliyorum. Şükürler olsun. Ben aldım, kabul ettim. İyi geceler diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize cici davranın.